arkadaşlar. Yine tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Trabzon Monaco maçını izleyeceğiz hep beraber arkadaşlar. İsterseniz başlayalım.

geçiyoruz. Monaco'nun hatası. Geliyor şimdi şut geliyor. Köşe vuruşu. Kafa ve gol. 2-0 öne geçiyoruz. 2-0. Trabzon 2-0 öne geçiyor. Şimdi serbest vuruş Trabzon. Atıyor ve gol. Gerdin.

Arkadaşlar tepki videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olun. Abone olmak için sesini ses, seviyorum. Allah'a emanet. Hadi bye.